Selamun aleyküm arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İneklerimin yanına geldim. Tavuklarım, ineklerim. Onlarla birlikte oturayım dedim. Şöyle bir dertleşeyim ineklerimle dedim. Buzağlarım su içmekte. Birbirlerini itekliyorlar. O ben içeceğim, diğeri ben içeceğim diyor. Sıranızı bekleyin birbirinizin. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Şöyle buraya gelirken çayımı da getirdim arkadaşlar. Oturdum ineklerimin yanına. Çayımı içiyorum. Onlarla sohbet edip konuşuyorum arkadaşlar. Onlar da mutlu oluyor beni gördüler mi? Birbirimize yoldaşız. Samanlarını yiyor. Yiyin kızım, yiyin. Afiyet olsun. Horozcuk. <laughs> Horoz da geziyor burada. Tavuklarımız orada arkadaşlar. Her biri bir yere dağılır bu tavukların. Biraz buraları eşer deşer. Böyle işte. Koyunlar duydu sesimizi. Onlar da bekliyor galiba beni. Gel diyorlar biraz da bizle iç çay diye. Bisküvi getirdim arkadaşlar, atıştırayım yanında diye. Çayımın. Böyle işte canlar. Bunlar anneyle kız. Diğer teyzelerine ayırt ediyorlar oraya. Pek yanlarına sokmaz bunlar yem yerken, değil mi? Niye anlaşamıyorsunuz siz?
Hı. Susamış tanacığım. İş tekrar doldurayım kovanı tanam benim. Ne yapan kara kızım? Orada duruyorsun öyle. Ne düşünün dertli dertli kara kara sen? Hı? Biraz sonra sağıma gireceğim arkadaşlar. Çayımı içip bitirdikten sonra inşallah sağıma gireceğim. Evet arkadaşlarım, böyle bir video yapayım dedim. Sizle paylaşayım dedim. İneklerimle sohbet ederek, çay içerek. Arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.